İlk bakışta anlamsız çizgiler topluluğu gibi gözüken bu tablonun aslında hepimizin çok iyi bildiği bir nesnenin temsili olduğunu söylesem, bu eseri çözümlemeye nereden başlarsınız? Sanat eserlerinin evrensel ve zamanüstü olduğunu söyleriz. Ortaya çıkan ürün muhakkak ki zamanüstü ve evrensel ama hiçbir sanat eseri onu yapan sanatçının bulunduğu zamandan tamamen bağımsız değil. Soyut sanatın önde temsilcilerinden Vasily Kandinsky bu durumu şöyle ifade ediyor. Her sanat eseri kendi çağının çocuğudur. Bu tablo 1872-1944 yılları arasında yaşayan Hollandalı ressam Piet Mondrian'a ait ve 1913 yılında yapıldı. Bu size az önce vermiş olduğum tek cümlelik bilgiden neler çıkartabiliriz tablonun anlamına ilişkin? Piet Mondrian, Hollanda, 1913. 1913. 19. yüzyılın sonlarına doğru ekonomi, politik, felsefi, psikanalitik, bilimsel pek çok gelişme ve değişme yaşandı. 1900 yılında Sigmund Freud tarafından yayınlanan Düşlerin Yorumu adlı eser, bilinci farklı topografik bölümlere ayırdı ve ilk kez bilinçaltının varlığından söz etti. Ve 1900'lerin başında yaşanan tek devrimsel bulgu da bu değildi. Einstein 1905 yılında çığır açan 5 makale yayınladı. Onun bulguları 200 senedir bilim dünyasına hakim olan Newton fiziğine darbe niteliğindeydi. Einstein kütle enerji denkliğini kurmuş ve o meşhur formülü E eşittir mc kare formülünü ortaya atmıştı. Bu formül en kaba haliyle, yani özetle bilinen her şeyin enerji olduğunu, maddelerin de çok yoğunlaşmış enerjiler olduğunu söylüyordu. Onun bu bulguları sayesinde bilim dünyası dünya hakkında çok az fikrimiz olduğunu gösterdi. Dahası Avrupa'nın ekonomik politik durumu da pek iyi değildi. Tüm dünyanın tarihini değiştirecek derece büyüklükte bir savaş patlak vermek üzereydi. Hatırlarsınız ki Birinci Dünya Savaşı 1914 yılında başladı. Bahsettiğimiz tablo ise Büyük Savaş'ın hemen öncesinde Avrupa'da yaratıldı. Böylesine karmaşa ve buhran içerisindeki bir ortamın Avrupa'daki sanatçılar üzerindeki etkisini eminim tahmin edebiliyorsunuzdur. Günümüzden bakılınca bu bilimsel değişimler veya politik sorunlar pek de devrimsel veya bunaltıcı gelmiyor olabilir ama şunu hatırlamak lazım ki 18. yüzyıl aydınlanma, yani akıl çağı adı verilen bir çağdı. Akılcı düşünceyi geleneksel değişmez varsayımlardan, ideolojilerden ve dinin hükmünden özgürleştirmek amaçlanmıştı. Alman filozof Immanuel Kant'ın deyimiyle aydınlanma süresince insan aklı vesayetten kurtulmuştu. Aklı ve bilgiyi böylesine yücelten bir akıl çağından sadece 100 sene sonra insanlığın geldiği durum koskoca bir hiçlikti. İnsan aklı ne barış ve adaleti sağlayabilmişti Bilim ise günden güne kendini çürütüyordu. Sanatçılar artık neye inanacağını veya neyi kabul edeceğini hiç bilmiyordu. Hal böyle olunca 1900'lerin hemen başında hem düşünürler hem de sanatçılar doğru bilgiye ilişkin bütün bilgilerimizi, doğruluk hakkındaki bütün fikirlerimizi sınamaya başladılar. Ya doğru olduğunu düşündüğümüz her şey yanlışsa, ya akıl doğruyu ve hakikati bulma konusunda yetersizse, bu bahsettiğim hakikat var olan her şeyin ötesinde, üzerindeki her şey değişse bile kendisi değişmeden kalan, var olan her şeye birlik, uyum, düzen getiren bir ilke olarak düşünülebilir. Daha sezgisel bir arayıştan söz ediyorum. Onların bu yaklaşımı sanatta soyut sanatı, felsefede ise fenomenolojiyi ortaya çıkardı. Doğa bana ilham veriyor, bende bir şeyler yapmak için dürtü uyandırıyor ama ben gerçeği olabildiğince yakından ele almak istiyorum. Bu nedenle ben şeylerin özüne ulaşana kadar her şey soyutlanmalı. Şimdi yeniden tabloya dönelim. Bu açıklamalar odağında Mondrian'ın bildiğimiz, tanıdığımız bir nesnenin en saf halini, yani özünü ortaya çıkardığını, özünü ortaya çıkarmaya çalıştığını anladık. Ama acaba hangi nesnenin? Bir tahmininiz var mı? Şimdi size Mondrian'ın çizmiş olduğu 4 tabloyu ard arda vereceğim. Ama bu sıralamayı ilk yaptığından son yaptığına doğru değil, son yaptığından ilk yaptığına doğru tersine bir zamanlamayla vereceğim. Böylece en soyutlanmış halinden aslında ilk baştaki halini görmeye başlayacağız. Yani soyutlamayı geriye sarıyoruz çünkü bu 4 tabloda aslında aynı nesneyi anlatıyor. O halde başlayalım. Dördüncü resim 1913, üçüncü resim 1912, ikinci resim 1911 ve ilk resim 1908. Bir ağaç. Tahmin edemezdiniz değil mi? Peki neden soyutlandığında geriye sadece bu çizgiler kalmış? Yani Mondrian neye göre bu soyutlamayı yapmış? Bir ormana gittiğimizde birbirinden tamamen farklı renklerde ve biçimlerde 500 tane ağaç görsek de biz bunları yine de ağaç deriz. Veya daha da özele gidelim. Bir sürü çam ağacı gördüğünüzü düşünelim. Aslında hepsi birbirinin birebir aynı olmaz. Yani ufak tefek farklılıkları olur ama biz onları yine de çam ağacı deriz. O halde bizim aslında o şeye o şey dememizi sağlayan, yani ağaçlara ağaç dememizi sağlayan ağaç kavramı onu var eden tek tek şeylerden daha farklı bir şey. Yani dünyadaki ağaçların her birinden bir örnek alıp hepsini bir araya getirsek, kocaman bir küme yapsak bu ortak ağaç kavramını verir mi bize? Hayır.
Bizim ağaç kavramımız bütün ağaçların bir araya gelmesi değil aslında. Bütün ağaçlarda ortak bulunan şey, yani bu ağaçların kesişimi. O yüzden Mondrian'ın bahsettiği özsel olan tüm bu ağaç deneyimlerinde, tüm bu ağaçları gördüğünde onlarda değişmeden kalan ortak ilke. Bu yüzden Mondrian 1908 yılından itibaren sürekli olarak ağaçları inceleyip ağaçların resimlerini yapmaya çalışıyor. Ve bu farklı farklı ağaçlarda ortak olmayan özellikleri resminden atmaya başlıyor. Bir yerden sonra o kadar çok şey atmış oluyor ki 1913 yılına geldiğinde artık ağaç tanınmaz bir hale gelmiş oluyor. Bu da bizim başlangıçta gösterdiğimiz resim. Çünkü Mondrian için bir özellik bütün ağaçlarda ortak değilse demek ki özsel değil. Çünkü öz muhakkak orada durmak zorunda. O da bu özsel olmayan, yani ortak olmayan her şeyi ağaçtan soyutlamaya başlıyor. Mondrian bu 4 resmi süresince değişmeden kalan ağaç özünü ortaya çıkarmaya çalıştı. Ve o bu resimlerinin en sonunda müthiş kadim bir bilgiye eriştiğini savunuyor. Her şey soyutlandığında geriye kalan tek şey yatay ve dikey karşıtlığı. Yani bu çizgiler. Sonra bu bilgi odağında bütün dünyadaki nesneleri tekrar inceliyor ve aslında bu bilginin diğer nesnelere uygun olduğunu da görüyor. Dünyada gördüğümüz her şeyde bir yatay dikey karşıtlığı görebiliriz. Yani yatay olan şeyi zemin olarak, mekan olarak görürseniz üzerindeki her nesne ister istemez ona dikey olarak gelecektir. Bu en basitinden bir kağıt bile olsa, yani en ince şey bir kağıt bile olsa aslında kağıdın da kendine özgü bir yüksekliği var. Bu sebeple Mondrian için bütün dünyada var olan özsel temel ilke yatay dikey karşıtlığı, yani bir zıtlık ilkesi. O dünyadaki bu zıtlık ilkesini, bu düzeni ve birliği göstermek için oldukça soyut resimler yapmaya başlıyor. Ve resminde özsel olmayan bütün nesneleri atarak sadece çizgiler ve 3 ana renk kullanarak resim yapıyor. Yatay çizgiler, dikey çizgiler, kırmızı, mavi ve sarı. İşte bu resimler. Tanıdık geldi mi? Popüler kültürde hayli yer edinen bir resim dizisi. Bunlar anlamsız rastgele çizgiler değil. Aslında tüm bu kompozisyonlar birbirinden farklı şeylerin temsili. Örneğin bu resim New York. Mondrian için New York'un en saf, en özsel hali bu. Mondrian da biraz deliymiş canım diyebilirsiniz ama hangi sanatçı biraz deli değil ki? Bunun mistik bir yolculuk olduğunu anlamanızı istiyorum. Yani Mondrian için sıradan resimler değil.
Kendisi zaten teozofi adı verilen ezoterik bir inanca sahip. Bu yarattığı her sanat eseriyle Mondrian Tanrı ve evren arasındaki ilişkiyi ortaya çıkardığını iddia ediyor. Mondrian öylesine bağlı ki bu düşüncesine, yani onda öylesine bir inanç gibi ki yakın arkadaşlarından biri olan ressam Theo van Doesburg ile sırf bu yüzden kavga ediyor. Theo van Doesburg resimde diagonal yani eğri çizgilerin de kullanılması gerektiğini savunurken Mondrian buna kesinlikle karşı çıkıyor ve bir çizgi yüzünden arkadaşlıklarına son veriyorlar. İşte bu da böyle bakılınca anlamsız bir tablo gibi gözüken tablonun artında yatan derin tarihsel ve felsefi perspektif. Mesela bu tabloyu herhangi bir sergide görseydiniz muhtemelen bunun çok anlamsız bir çizgi olduğunu, ne kadar saçma olduğunu düşünerek hemen geçebilirdiniz aslında. Bakılınca bu durum belki de tüm modern ve çağdaş sanat eserleri için geçerli. Çünkü modern veya çağdaş sanat eserlerinde mesele onu yapan sanatçının teknik yetenekleri, becerisi değildir. Bir modern sanat eserini veya bir çağdaş sanat eserini sanat eseri yapan şey arkasında yatan eşsiz fikirdir. Eğer bu bağlantıları göremezseniz siz de Kenan Evren gibi bir Picasso tablosu gördüğünüzde "Hah, bunu ben de yaparım canım" deme gafletine düşebilirsiniz. Benden söylemesi. Gelecek videoda görüşürüz. Sanatla kalın.